Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi kazanım 65'teyiz. Buradaki x'i bulacağız. Evet, bulacağız bulmasına da. Şurada bir kopma olmuş sanki. Neyse, çok da önemli değil. Bunu çok büyütmeyeyim. Görmekte zorlanabiliriz. İlk etapta şuna bir bakacağım. Bak, burada bir A harfi var. Şöyle bir A harfi. Bu A harfi çok önemli. Evet. Şimdi şöyleydi. Hatırlarsan anlatımda yaptım ben bunu. Bu dış açıortay, bu dış açıortaysa bunu da birleştirdiğimde burası da açıortay olur demiştik. Hatta ispatını da yapmıştım. Bu şöyle de geçerli. Hani burada 3 tane yer var ya. Bunların herhangi ikisi verildiyse, yani mesela şu 3 açıortaydan herhangi ikisi verildiyse diğeri vardır. Bak burası dış açıortay. İç açıortaysa demek ki burada ne oldu? Dış açıortay oldu. Burası 50 derece. Peki bizi bu nereye götürecek? Şöyle yapayım. Bak burası 100. O halde şurası nedir? 80 derecedir. Şimdi bak burası ilginç. Şu üçgeni bir gör. Şöyle bir karalayayım. Sonrasında şu bir açıortay. Sonra şu zemin üzerinde hareket ediyorum. Ve şu da yine nedir? Açıortay. Ne oluyordu hatırla? Bu bunun yarısı kadar oluyordu. Demek ki x'imiz 40 derecedir. Mevzu bu. Peki. Şimdi sen nesin? Ona bakıyorum. Bir kere şöyle bir şey var. Muhteşem üçlü diye isimlendirdiğimiz bir şey. Şurası 90 derece. Sonra eğer şunlar birbirine eşitse bu da onlara eşitti. Buna muhteşem üçlü deniyordu. Peki bana ne katar ki bu? Yani şu AD de aslında bunlara eşit. Evet, bunu söyleyebilirim. Şimdi bu 40. İkizkenar üçgen var olduğu için burası 40. Bu durumda şuraya 50 kalıyor. Dur, dur. Bitti, soru bitti. Şu üçgene bak şimdi. Şurayı gördün. Sonra şuradan bir açıortay uzatmışım, iç açıortay. Bunun devamında da dış açıortayı uzatmışım. O zaman bu x şu 50'nin yarısı. Yani x eşittir 25 derece çıkıyor. Mevzu buymuş. Geçelim bakalım. Sen nasıl bir şeysin? 80, 50. 180'i tamamlamak için 50 lazım. O zaman bu şekil şöyle devam etmeli ki burada 50 olsun.
Şurada bir açıortay oluşsun. Bu bir. Şimdi 30, 75, bir 75'e ihtiyacım var. Şunu da şöyle uzatayım. Şekil çok absürt çizilmiş bu arada. Şurası o zaman 75 yapar değil mi? 150, evet. Burada bir dış açıortay var. Haydi bakalım, kolay gelsin. Şimdi benim şurayı bulmam lazım. Ha, neydi? Bu A harfinde iki dış açıortayın kesiştiği yerde burası da açıortay oluyordu. Yani şunlar da eşit açılar. Evet. Şimdi yine karalamaya başlıyorum. Şöyle bir karalama yaptım. Evet, bunun gözükmesi istenmemiş bu soruda. O yüzden böyle bayağı eğik çizilmiş. Görmesi zor olsun istenmiş. Şimdi şurası zemin, tamam mı? Bu üçgende şuradan bir açıortay uzatıyorum. Zeminden hareket ediyorum. Buradan bir dış açıortay uzatıyorum. Gördün mü? O yüzden bunun yarısı x'tir. Yani 80'in yarısı yapıyor. X'te ne geliyor? 40 derece geliyor.